Şimdi son günlerde muhalefet partileri siyasi cina- cinayetler olabilir diye iddialar atıyor ortaya.
Evet. Evet. Haberleri takip ediyorum. Evet.
Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok yanlış. Ben bir vatandaş olarak çok, çok yanlış görüyorum. Çünkü e, devlete karşı halkı kışkırtmaktır bence o. Çünkü seçimler de yaklaşıyor ya.
Evet. Evet.
Amaç o bence.
E daha önce de şey, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Bülent Arınç'a suikastlar olacağını AK Parti söylemişti.
Çok yanlış. Onun için tam bir şey diyemem. Onun için fazla e, bilgim olmadığı için o konuda. Yani var da tam şey yapamıyorum. Unuttum bayağı geçmiş olduğu için.
Muhalefet partileri son günlerde siyasi cinayetler olabilir diyorlar.
O halt istemiş, bok yemiş onu söyleyen.
Neden böyle demiştir sizce?
He?
Neden böyle söylemiştir?
O, onu onu söyleyen e, ne nasıl anlatayım ya? Bu bu Türkiye'den Türk vatandaşı değildir yani. Çünkü onu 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 söyleyen de akıl yoktur ki. Teröristlerin söylediği ağızda söylemiştir yani.
Ne cinayet olacak? Hiçbir şey yok Türkiye'de.
Algı operasyonu yapıyor.
Evet.
Neden bu operasyonu yapıyorlar?
E neden? Biz ilk gelek diye milletin gücüyle geleni yenemiyorlar.
Evet.
Kendi böyle algılarla yenmeye çalışıyorlar.
Ama şöyle bir şey de var. Mesela geçmiş dönemlerde de Tayyip Erdoğan'a, Recep Tayyip Erdoğan'a ve Bülent Arınç'a suikastlar olabilir diye AK Parti iddia atmıştı.
Ne var? Hı. Onu FETÖ'cüler çıkarttı.
AK Parti
Hayırlı günler. FETÖ'cüler çıkarttı.
Vallahi bu gidişle her şey olabilir. Ben bu kadar derim yani.
neden öyle düşünüyorsun?
Vallahi bu gidişle ol- olabilir yani her şey.
Çok kötüye gider böyle devam edersen. Yani hani halka, herkese zararı dokunabilir bu şeyin. Yani bence hiç böyle mantıksız şeyler düşünülüyor. Yok bu böyle diyor. Televizyonlarda birbirlerine şey yapıyorlar. Yok ben ya sen sadece <laughs> konuşuyorsun, yapmıyorsun. Yok bu televizyondayken not geliyor. Yok ona cevaplıyor. Aynı türlü şeyler. Bunlar bence çok yani çocukça hareketler. Kendilerine yakışmayan bir şey. Bence hiç böyle bir şeyin olmasını isterim. Çünkü çocuklar izleyip de hani vazgeçiyor. Hani babasının desteklediği şeyden vaz bile geçebiliyorlar yani.
Gel.
Yakışıklı gelsin be. Ne haber güzel abi? Gündem ne abi?
Evet. Evet beyefendiye gündemi soralım.
Evet.
Şimdi muhalefet partileri son günlerde siyasi cinayetler olabilir diye iddialarda bulunuyorlar.
Demek ki kendileri e, bu konuda muhalefete tek diyeceğim şey kendi cinayetlerini kendileri işlemiş galiba.
Bu konuda düşünceleriniz nedir?
Sağa sola işte isteksiz, gereksiz şeyleri. Yani gündemi değiştirmek için bazı şeyleri gündem yapmaya çalışıyorlar ama onlar gündemde kalamaz yani. Muhalefet sadece muhalefet yapar, biz de işimizi yaparız.
Evet. Peki ekonomi nasıl?
Aynen. Ekonomi vallahi ben nasıl bozuksam ekonomi benden bozuktur herhalde. O da düzelir zamanla ya.
Bozuk mu diyorsun ekonomi?
Ya gerçekten yani bazen var ya ıh, buraya geliyor yani ama yine de şükürler olsun ya.
Tamam, şükürler olsun. Ekonomi neden bozuk?
Yani abi. Ekonomi neden bozuk? İşte muhalefetin gündemi değiştirirse ekonomi de düzelir ya.